Şarkıcı Ragıp Narin sosyal medyada çektiği ışınlanma videolarıyla beğeni toplamıştı ve son olarak da dünyayı hiç gezmemiş ama okuyup ezber etmiş seyyar tartıcı Haydar Kılıç'la Dubai'ye gitti. Ekibimiz Ragıp Narin'i buldu. Hem Dubai macerasını konuştu hem ışınlanmanın sırrını öğrendi.
Seni bir yere ışınlasam olur mu bunun yerine?
Olur. Ben dünyayı her yerini gezmek isterim. Antarktika'ya bile giderim.
Ben 80'e yakın ülke gezmişim ama adamı dinliyorum böyle. Dedim ki demek ki sadece gezen bilmiyormuş. Gerçekten okuyan da çok iyi biliyormuş. Nasıl toprak?
Eğlenmiş gibi maşallah.
Daha önce görmüş müydün böyle toprak?
Yok. İlk defa böyle çöle geldim.
Of, mahvolduk ya.
Şarkıcı Ragıp Narin hem şarkılarıyla hem de ışınlanma videolarıyla tanınıyor. Son olarak daha önce hiçbir yere gitmemiş ama coğrafyanın kitabını yazmış Haydar abimizle Dubai'ye gitti. Nasıl gittiler? Işınlandılar. Nasıl yapıyordu o? Dur. Neyse ben normal gideyim.
Tutmadı ellerim, görmedi gözlerim.
Yıllar öncesinde bir röportaj yapılmıştı bir abimizle.
Evet.
Bu abimiz coğrafya konusunda inanılmaz bir bilgiye sahipti.
Cebeli Tarık Boğazı nerededir?
Fas'la İspanya'nın arada, Afrika ile Avrupa'nın arasında. 30 kilometre enliliğindedir. Ben haritada dünyanın her yerini biliyorum haritadan.
Kendisi birçok gezen insandan daha fazla şey biliyordu.
Kesinlikle kendini çok iyi geliştirmiş. Yani biz Dubai'ye gittiğimizde bir yerden geçiyoruz. Adam diyor ki işte şurası bilmem ne emirliklerinden ayrılmış. İşte Umman Dubai'nin içinde kalmış ama birleşememiş. Kendi kafasından tarihi bilgiler veriyor. Ben adamı böyle dinlerken şok oldum.
Çok mutlu oldum vallahi. Dünyalar benim oldu var ya.
Arkadaşlar bu sefer geçmişe ışınlandık. Şu an eski Dubai'deyiz. Bu içerikte bu kadar tepki beklemiyordum açıkçası. İnsanların hepsi ben gezsem bu kadar mutlu olamazdım. Gözlerimden yaşlar aktı.
Ragıp, senin şu meşhur ışınlanma hareketin var ya.
Evet.
Beni de kanala atıver be.
<laughs> Ya normalde kısa mesafede çok kullanmıyorum biliyorsun, o kadar radyasyon etkisi falan ama
İyi, beni Dubai'ye at o zaman.
yine de senin çok trafik vardı.
<laughs> Kral dairesi. <laughs>
Şimdi senin için göstereyim. Şu elini şöyle bir şıngırdatarak öne atacaksın.
Tamam.
Hazır mı?
Evet.
1, 2,
2, 3. Geldim. İstanbul trafiğine kesin çözüm. İyiymiş bu ya.